Şahmeran veya Şahmaran sözcüğü, Farsça şah ve yılanlar anlamına gelen maran kelimesinin birleşmesiyle oluşmuş bir sözcüktür. Yılanların şahı anlamına gelir. Şahmeran, Türk halk inançlarında erkek anlamına gelen er ile ejderha anlamına gelen büke kelimelerinin birleşiminden oluşan erbüke olarak geçer. Erbükenin dişisine işbüke denir. Şahmeran yılanlara hükmeden, altı yılan, üstü ise çok güzel bir kadın olan doğaüstü bir varlıktır. Yerin yedi kat altında yılanlarıyla birlikte yaşadığı, hiç yaşlanmadığı ve öldüğünde ruhunun kızına geçtiği anlatılır. Ayrıca ölülerin ve hazinelerin koruyucusudur. Soluğu ve bakışlarıyla insanları öldürebildiği söylenir. Anadolu'da Şahmeran'ın yaşadığı yer ile alakalı birçok efsane vardır. Bir rivayete göre Tarsus'ta, diğerine göre Adana'da, Ceyhan ve Misis arasındaki Yılankale'de yaşar. Benzer bir efsane Mardin'de de vardır. Burada Şahmeran ustaları Şahmeran'ı bir resimle tasvir ederler. Bu resimler birçok evin duvarlarını süsler. Bir rivayete göre bu resimlerin olduğu evlerde yılanlar insanlara dokunmaz. Şahmeran'ın öyküsü şöyledir. Bir zamanlar Tarsus'ta Maran adı verilen yılanlar barış içinde yaşıyorlarmış. Bu yılanlar akıllı ve şefkatli yaratıklarmış. Başlarındaki kraliçelerine Şahmeran denirmiş. Efsaneye göre Şahmeran'ı ilk gören insan Cemşap'mış. Cemşap geçimleri için odun satan çok fakir bir ailenin oğluymuş. Bir gün Cemşap ve arkadaşları içi bal dolu bir kuyu keşfetmişler. Arkadaşları balı çıkarabilmek için Cemşap'ı aşağıya sarkıtmışlar. Cemşap balları çıkarıp yukarıya göndermiş. Aşağıda bal kalmayınca arkadaşları Cemşap'ı kuyuda bırakıp kaçmışlar. Çünkü onun payını da kendi aralarında bölüşmek istiyorlarmış. Cemşap kuyuda içinden ışık sızan bir delik görmüş. Heybesinden bıçağını çıkarıp deliği büyütmüş. Delik büyüdükçe Cemşap'ın ömründe görmediği kadar güzel bir bahçe ortaya çıkmış. Bu bahçede eşi benzeri olmayan çiçekler, havuzlar ve birçok yılan varmış. Cemşap bahçenin içine doğru yürümeye başlamış. Yılanlar da ona eşlik etmiş. Yılanlardan korksa da yılanlar ona dokunmuyormuş. Biraz yürüdükten sonra vücudunun yarısı yılan, yarısı çok güzel bir kadın olan Şahmeran'ı görmüş. Şahmeran Cemşap'ı hoş geldin insanoğlu diyerek karşılamış. Cemşap uzun yıllar Şahmeran ve maranlarıyla mutlu bir şekilde yaşamış.
Fakat bir süre sonra ailesini özlemiş ve Şahmeran'a onu göndermesi için yalvarmış. Şahmeran Cemşab'a güvendiği için bunu kabul etmiş. Fakat bir şartı varmış. Kendisini salıvereceğini fakat yerini kimseye söylemeyeceğine dair söz vermesini istemiş. Cemşab bunu kabul edip Şahmeran'ın bahçesinden çıkmış. Uzun yıllardır görmediği ailesine kavuşmuş. Bir gün ülkenin padişahı hastalanmış. Hekimlerin bütün çabalarına rağmen hastalığın şifası bulunamamış. Bunun üzerine padişahın büyüyle uğraşan veziri bu hastalığın çaresinin efsanevi yaratık Şahmeran olduğunu çözmüş. Padişah Şahmeran'ı bulabilmek için bütün ülkeye haber salmış. Yerini bilen kişiye ödül vaat etmiş. Buna rağmen Cemşab sözünden dönmemiş. Efsaneye göre Şahmeran'ı gören insanların vücudunda yılan pulları oluşmaya başlarmış. Bunu bilen vezir tüm halkı hamamlarda toplamaya başlamış. Cemşab hamama girmemek için elinden geleni yapsa da askerler onu yakalayıp zorla hamama götürmüşler. Askerler Cemşab'ı soyduklarında vücudundaki pulları görmüşler. Cemşab kral ve adamlarını Şahmeran'ın yerine götürmek zorunda kalmış. Şahmeran kuyudan dışarı çıkarılmış. Önceleri Cemşab'ın kendisine ihanetine hem çok kızmış hem de çok üzülmüş. Fakat Cemşab'ın büyük üzüntüsünü görünce kalbi yumuşamış. Krala Cemşab ile son kez görüşmek istediğini söylemiş. Bu görüşmede Şahmeran Cemşab'a, "Beni toprak kapta kaynatıp suyumu vezire içir, etimi de padişaha yedir," demiş.
Beni toprak kapta kaynatıp suyumu vezire içir, etimi de padişaha yedir.
Cemşab bunu istemeyerek de olsa yapmış. Şahmeran'ın etini yiyen kral iyileşmiş, suyunu içen vezir ölmüş. Bunun üzerine kral Cemşab'ı yeni veziri yapmış. Şahmeran mağaradan çıkarken emrindeki yılanlara öldürüleceğini söylememiş. Efsaneye göre yılanlar Şahmeran'ın öldürüldüğünü öğrendiğinde hepsi birden yeryüzüne çıkacak ve Tarsus'u istila edip bütün insanlara saldıracaklarmış. Şahmeran efsanesinin kökeninin Yunan mitolojisindeki Medusa'ya dayandığına dair teoriler vardır. Medusa saçları yılan biçiminde olan ve baktığı herkesi taşa çeviren, yarı yılan yarı insan olan mitolojik bir yaratıktır. Şahmeran'ın da insanları bakışlarıyla ve nefesiyle öldürebildiği söylenir. Bu teori doğru olabilir. Tarih boyunca birçok mitoloji birinden diğerine geçmiştir. Bu geçişlerde efsaneler değişerek yepyeni efsanelere dönüşmüşlerdir. Bu efsanenin geçişine dair benim şöyle bir teorim var. Bildiğiniz gibi Antik Yunan'ın büyük fatihi İskender, dönemin Pers İmparatorluğu'nun tamamını ele geçirmişti. İskender, Helenistik kültür ile fethettiği yerlerin kültürünü kaynaştırma siyasetini izliyordu. Kendisinin ölümünden sonra da generallerinden Selevkos, bugünkü İran ve Babil topraklarının hakimi olmuştu. Bu dönem İran tarihinde Selevkos İmparatorluğu olarak kendine yer bulmuştur. Yöneticilerin Yunan, halkın Orta Doğulu olduğu bu dönemde birçok Yunan efsanesi İran ve çevre topraklardaki kültürlerde yer etmiş olabilir. Yani Medusa Orta Doğu'da Şahmeran'a dönüşmüş olabilir. Ayrıca hemen hemen bütün mitolojilerde yılan çok önemli bir figür olmuştur. Örnek olarak Tevrat'ta ilk insan olan Adem'i bir yılan kandırmıştır.
İskandinav mitolojisinde Thor'un en büyük düşmanı büyük zehirli bir yılan olan Jörmungandr'dır. Yılan insanların en çok korktuğu hayvanlardan biri olduğu için birçok mitolojide kendine yer bulmuştur. Şahmeran efsanesinde birçok mitolojinin aksine yılan kötücül değil, iyi bir yaratık olarak anlatılmıştır. Bu hikayede yılanlar daha çok hastalıkların tedavisiyle ilişkilendirilmişler. Hatta hikayenin başka bir versiyonunda Cemşab'ın Şahmeran'ın kafasının suyunu içerek Lokman Hekim olduğu anlatılır. Efsanenin kökeni bir yana, bu efsaneye konu olan maranların, yani yarı insan yarı yılan olan yaratıkların gerçekliğine dair birçok rivayet bulunuyor. Bu rivayetler genel olarak Tarsus ve Adana çevresindeki insanların anlattıklarından oluşuyor. Bu çevrede yaşayan birçok insan Şahmeran'ı gördükleriyle alakalı hikayelerden bahsediyorlar. Fakat öyle bir rivayet var ki bu konuda kafaları iyice karıştırıyor. bin dört yüz elli altı yılında bir Venedik heyeti Fatih Sultan Mehmet'i ziyaret eder. Heyet temsilcisi Fatih'e Yerebatan sarnıcındaki bir lahitten ve içindeki mumyadan bahseder. Bu mumyanın efsanevi mitoloji karakteri Medusa olduğunu söyleyerek lahiti ve mumyayı Venedik'e götürmek ister. Fatih bu teklifi reddeder. Olaydan yüzyıllar sonra ikinci. Abdülhamit döneminde Yerebatan sarnıcındaki kapatılmış dehlizlerin birinden tonlarca ağırlıkta bir lahit çıkarılır. Lahit açıldığında içinde gövdesi yılan, kafası insan olan bir mumya olduğu görülür. Dönemin gazetesi Resimli Gazete bu lahitin fotoğraflarını paylaşır. Sonrasında Sultan Abdülhamit'in bu olayın yayılmasını engellemek için mumyayı lahitten çıkardığı söylenir. Günümüzde bu lahitin nerede olduğu bilinmiyor. Lahitin bulunduğu Yerebatan sarnıcında ters yatırılmış bir Medusa heykelinin bulunması bu rivayeti güçlendiriyor. Fakat lahitin içindeki ceset Medusa'dan ziyade Şahmeran'ı veya onun kraliçesi olduğu Maranları işaret ediyor.